Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Emine'ye bir sürprizim var arkadaşlar.
Ne?
Evet, bak şimdi sürprizin ne olduğunu arkadaşlarınla birlikte öğrenirsin. Şimdi Emine kargoyu açsın. Bakalım kargomuzun içinde ne var?
Sihirli boyama.
Evet, ama Elsa ve Anna karakterli. Aç bakalım.
Hemen açayım. Aç. Anne.
Bu Mehmet Yaşar'ındı. Bunu alayım arkadaşlar. Bu da böyle harika kanatlar. Mehmet Yaşar'ı aldım ama o şu anda burada yok. Anneannesinin yanında.
Ayşegül de anneannesinin yanında.
Evet.
Arkadaşlar Elsa.
Evet ama bunun nasıl kullanıldığını bir önce okuyalım. Gel bakalım. Dur, arkada yazıyor. Arkasını dur açalım. Bakalım ne yazıyor burada. Kapağı açın ve suyla doldurun. Sonra boyayın. 10 dakika sonra sihir kayboluyor. Bakalım. Bir dakika. Şimdi aç sen bunu bir. Kalemi suyla dolduracakmışız.
Evet.
Bakalım nasıl bir şey arkadaşlar. Açamadın mı?
Evet.
Dur açalım bakalım. Şuralardan bir yerden açılması lazım ama. Neyse sen bir git makası getir kızım. Koş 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 makası getir anneciğim. Evet arkadaşlar. Kalemin içine su dolduruyoruz. Sonra boyuyoruz. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Çok güzelmiş. Şimdi gel bakalım açayım. Elini çek annem sen oradan. Şöyle bir keseyim şuradan.
Evet.
Açalım bakalım. Bir dakika çek elini.
Açıldı.
Açıldı mı?
Evet.
Aç aç aç. Bence birazcık daha keseyim. Çek elini kızım. Sen bir elini çek. Tamam, çek alayım şuradan. Aç bakalım. Evet, çektim.
Evet açıldı.
Şimdi ne yapalım biliyor musun? Bunu lavaboda suyla dolduracaksın ama nereden su doluyor?
Bilmiyorum.
Aç şurayı döndürüyoruz. Bak oradan.
Evet.
Orayı dönder bakalım.
Şöyle kapatalım.
Oldu mu?
Evet.
Hadi şey yapalım. Gidelim bunu suyla dolduralım. Gel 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 gel.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Ben de heyecanlandım bakalım. Doldur bakalım suyla. Tamam şimdi çok doldurma bence. Tamam. Doldur kapat şimdi. Bakalım arkadaşlar. Şimdi sen gel masaya otur. Onu taktın mı?
Diyorum.
Tamam. Bakalım. Sihirli boyama nasılmış? Takamadın mı hala?
Arkadaşlar.
Al iyice çevir bakalım.
Arkadaşlar.
İyice. Sen onu çevirene kadar ben arkadaşlara sayfayı göstereyim. Arkadaşlar bakın.
Evet arkadaşlar yaptım.
Taktın mı iyice su? Tamam şimdi boya bakalım. Ay ne güzel oluyor. Çok güzel. Çok beğendim.
Evet.
Sen şey yap, şu Elsa'yı boya birazcık.
Arkadaşlar ben Elsa'yı çok severim. Ve sihirli boyama çok güzel.
Evet. Elsa Karlar Kraliçesi.
Evet arkadaşlar Elsa Karlar Kraliçesi.
Bir kere ben de boyayabilir miyim? Çok merak ettim de.
Anne çok güzel.
Emine bak yıldızlar çıkıyor kızım, gördün mü?
Evet.
Çok güzel. Sen boyamaya devam et. Ama sen defteri ters tutuyorsun.
Elsa arkadaşlar. Elsa'nın yüzü.
Ay bak Emine yüzünün saçının rengi çıktı. Çok güzel. Eminim bunu Mehmet Yaşar da çok sever.
Evet.
Mehmet Yaşar'a da Harika Kanatlar serisini aldık. Ama kendisi burada yok arkadaşlar. Anneannesi girdi.
Anneannesi gile gitti inci mi?
Anneannemizde kedimiz var bizim.
Evet biz de yarın gideceğiz.
Evet. Mehmet Yaşar da kediyi çok sevdiği için oraya gitti. Kediyi özlemişti.
Evet.
Bak şimdi. Ne kadar da güzelmiş. Ben çok sevdim bunu.
Arkadaşlar.
Acaba bu sonradan kendi kendine kayboluyor mu? Çünkü üzerinde 10 dakika sonra her şey kayboluyor yazıyordu.
Evet kaybolurken kendi anne.
Bakalım kayboluyor mu gerçekten?
Biraz uzun sürüyor.
Evet. Ama güzel oluyor.
Evet. Şimdi Memoş olsaydı çok sevinirdi, yerinde duramazdı.
Evet. Belki içinde suyu bitmiş olabilir. Var mı su? Var ama. Çok güzel.
Arkadaşlar yine burası yavaş yavaş gitmeye başlıyor.
Çünkü o 10 dakika sonra kayboluyormuş.
Bakın.
Çok güzel. Ben çok sevdim Elsa'yı.
Memoş şimdi görseydi. Oho, ne yapardı?
Evet. Arkadaşlar Emine Elsa'yı çok seviyor. Emine'nin odası da Elsa karakterleriyle dolu.
Evet, her şey Elsa yani arkadaşlar.
Evet, siz bizleri takip ederseniz, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bir gün sizinle oda turu yaparız.
Arkadaşlar yatağımın
Oda turu videosu çekebilirim sizlerle.
Arkadaşlar bir de benim yatağım da Elsa, biliyor musunuz?
Evet. Perden de Elsa'lı.
Evet.
Emine ile Ayşegül'ün odası Elsa'lı. Emine Elsa'yı çok seviyor. Ayşegül de Anna'yı çok seviyor.
Evet. Üstündeki mor diye çok seviyor.
Evet, Ayşegül mor rengini çok seviyor.
Ben de pembe.
Evet.
Evet arkadaşlar. Bakın ben burayı boyamıştım, gidiyor.
Evet, 10 dakika sonra kayboluyormuş. Evet arkadaşlar, bu arada kanalımızı takip etmeyi unutmayın lütfen.
Arkadaşlar. Az kaldı bakın. Bekleyin bekleyin.
Bekliyoruz. Ben de bekliyorum. Çok merak ediyorum.
Arkadaşlar bakın Elsa'nın yüzü gidiyor.
Demek ki kendi kendine kayboluyor. Çünkü burada yazıyordu arkadaşlar. Bakın biz bunu Trendyol'dan aldık. Eğer siz de isterseniz arkadaşlar alabilirsiniz. Bakın kapağı açın ve suyla doldurun. Sonra boyayın. 10 dakika sonra sihir kayboluyor. Yani 10 dakika sonra üzerindeki resim gidiyormuş arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi kalanları da göstereyim size.
Evet, aç bakalım. Bakalım Elsa ne yazıyor? Olaf, Elsa'ya buz kristallerinden yaptığı minik çam ağacını hediye etti. Elsa bu hediyeye bayılmıştı. Minik ağacın üstüne buzdan yapılmış bir kuzey yıldızı eklediler. Burada da
İçine arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın boyadığı yerler kayboldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani çok güzel, ben beğendim.
Bakın.
Evet, burada kalmıştı. Süsleme işi Olaf'ın çok hoşuna gitmişti. Hızını alamayıp arkadaşı Sven'in boynuzlarını da süsledi. Neyse ki sevimli Ren geyiği seven de süslenmeyi seviyordu. Süslenme sırası Olaf'a gelmişti. Elsa sihirli gücünü kullanarak Olaf'a buzdan bir papyon yaptı. Olaf yeni papyonuna hayranlıkla bakarak "Oo süper, şimdi daha da havalı görünüyorum" diye bağırdı. Sonra hep birlikte Elsa'nın şatosunu süslemeye koyuldular. Elsa, Anna, Kristoff, Olaf ve Sven çok renkli bir gün geçirmişlerdi. Tabii ki sen ve sihirli su kalemin sayesinde. Çok güzel.
Arkadaşlar geri kalanını da başka bir sefer.
Evet, başka bir sefer. Bakın ama arkadaşlar gördüğünüz gibi boyadığı alanlar kendi kendine kayboldu.
Kayboluyor. Gerçekten de kayboluyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın.
Hoşçakalın.